Oradaki tabloyu aktardı. Tüm Kızılcahamam esnafına biz de geçmiş olsun diyoruz. Havalarla devam edelim. Marmara bölgesi soğuk ve yağışlı havanın etkisine girdi. Sıcaklar bir anda düştü. İstanbul güne sağanak ve şiddetli rüzgarla başladı. Trakya'nın yüksek kesimlerinde ise kar görüldü.
Bahar geldi derken kış geri döndü. Marmara bölgesinde hava sıcaklığı 10 derece düştü. İstanbul'da yağışlı hava etkili oluyor. Sağanağın etkisiyle kentte trafik yoğunluğu arttı. Yağmura hazırlıksız yakalananlar zor anlar yaşadı. Şemsiyesi olanlarsa rüzgara karşı koymakta zorlandı. Trakya'nın yüksek kesimlerine ise Nisan ayında kar düştü. Edirne'nin Keşan ilçesi beyaza büründü. Kırklareli Kofçaz'da da kar etkili oldu. Karayolları ekipleri yaşanabilecek olumsuzluklara karşı hazır bekledi. Şiddetli rüzgar nedeniyle Gökçeada ve Bozcaada'ya yapılacak bazı seferler iptal edildi. Bölgede kar yağışı aralıklarla devam edecek. Sıcaklığın ise hafta başına kadar mevsim normallerinin altında seyretmesi bekleniyor.